Daha önce hiçbir kıza ilk mesajı atıp yanıt alamadın mı? Ya da sıkıcı geldiği için sohbet daha başlamadan bitti mi? Endişelenme, sana yardım edeceğim. Bugün bu konuyu erkek erkeğe konuşacağız. Hadi başlayalım. İlk mesajı nasıl atmalısın biliyor musun? Onu etkileyecek şekilde. Birinci madde, ilk izlenim. Bu çok önemli çünkü ilk mesaj senin hakkında düşüneceğini ilk izlenimi verir. Peki ilk mesajın ne olmalı? Merhaba, selam, nasılsın bunlar gibi mi? Hayır, bunlar fazla sıradan ve sıkıcı. Eğer ilgisini çekmek istiyorsan daha yaratıcı olmalısın. Bir konu üzerinden git, profilindeki bir şey mi dikkatini çekti? Hikayesi hoşuna mı gitti? Direkt konuyu açma, bunun üzerinden sohbet başlatmaya çalış. Mesela hikayesine attığı bir fotoğraf hoşuna gitti diyelim. Sen galiba doğayı seviyorsun, en son nereye kamp yapmaya gittin gibi ilgi çekici bir mesaj işe yarayabilir. Eğlenceli girişler ile de basit soruları sorarak dikkatini çekebilirsin. Örneğin çay mı, kahve mi gibi basit sorular cevap almanı kolaylaştırır. Ama direkt selam yazsaydın ne olacaktı? Belki de seni tersleyecek ya da hiç cevap bile vermeyecekti. Aradaki farkı anladın değil mi? Ya evet ama ben herhangi bir şey üzerinden sohbet açmak istemiyorum. Onu çekici bulduğum için onunla sohbet etmek istiyorum diyorsan, böyle bir deneme yaptığında başarılı olma ihtimalin diğer sohbetlere göre daha düşük, ancak ümidini yitirme. 2. Özgüvenli olmak. Sohbet ederken daima kendinden emin cevaplar ver, kararsız olma. Bunlar senin karşı tarafın gözündeki değerini belirler. Eğer düşük özgüvenini nasıl arttıracağını öğrenmek istiyorsan yorumlarda belirtmen yeterli. 3. Sürekli denemeyi bırakmak. Bak dostum, yazdığın o kız sana cevap vermiyorsa ya da mesajlarına çok uzun süre boyunca bakmıyorsa zaten seninle ilgilenmiyordur. Sen ne yaparsan yap, bazen karşı taraf için o kadar etkileyici görünmeyebilirsin. Bunun olması gayet doğal. İşte bu tür durumlarda sürekli denemekten vazgeçmen gerek. Bir önceki videoda bunu daha detaylı anlatmıştım. İstersen onu da inceleyebilirsin. 4. Sürekli devam ettirmeye çalışmak. Her şey çok iyi gidiyor, sohbet akıyor fakat bir anda konuşacak konu bulamamaya başladın. Bu durumda sürekli konuşan taraf olma, sürekli konu açmak yerine onun da bir şeyler söylemesini bekle. Eğer sohbet devam etmiyorsa unut gitsin dostum, biliyorsun bu işler tek taraflı olmaz. 5. Cesur olmak. Konuşma sırasında ufak riskler al, sohbet ilerlediğinde güzel sözler ve iltifatlar ile devam et. Ancak bunu abartma, karşı taraf bunun aşırı derecede çok olmasından rahatsızlık duyabilir. Hatta senin tek amacının onu etkilemek olduğunu düşünebilir. Onu daha hiç tanımadan sen mükemmelsin gibi bir şey dersen bu ters etki yaratabilir. Bunun olmasını istemiyoruz. O yüzden yeri geldiğinde ufak dokunuşlarla sohbeti devam ettir. Sohbetlerinde bu adımları uygularsan daha çekici birine dönüşeceksin. Eğer bu anlattıklarım işine yaradıysa abone olup like atabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açıp destek olabilirsin. Hangi madde sende eksik yorumlara yaz. Çünkü bir sonraki videomuzda senin sorunlarından bahsedeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kal.